Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, övgü, methetmek alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Salat ve selam Peygamber Efendimizin üzerine olsun ve onun şahsından tüm müminlerin üzerine inşallah selam olsun. Rabbim gecemizi mübarek kılsın inşallah. Rabbim ayaklarımızı bu din üzerinde sabit tutsun. Rabbim bizi burada topladığı gibi yarın mahşerde sahabelerle, peygamberlerle, sahabelerle birlikte haşretsin inşallah. Rabbim bizi samimi kılsın. Rabbim bizi ciddiyetli kılsın. Rabbim Allah'ın davası uğrunda gayret göstermeyi hepimize inşallah nasip etsin. Dostlar, bugün inşallah 7. dersimizde işlemeye çalışacağız. İslam'da çocuk terbiyesi diyeceğiz. Geçen hafta en ağır imtihan çocuk demiştik. Bugün inşallah bunun devamı niteliğinde olacak. Dostlar, ya bizler ya bizlerin çoluk çocuğu var. Bu manada anne ve babalarımızın çocuğuyuz. Ya da bizim çocuklarımız var. Dolayısıyla çocuklarımıza anne ve babayız. Dolayısıyla her iki tarafı da ilgilendirebilecek bir konu. Özellikle biz İslam'da çocuk terbiyesi derken şurayı ıskalamayalım. Yani biz burada aslında çocukları işlemiyoruz. Çocukların nasıl eğitilmesi gerektiğini işlemeyeceğiz. Bilakis kendimizi eğitme adına bir şeyler elde etme adına bir şeyler yapacağız. Yani önce ben kendimi eğitirsem çocuğumu eğitmiş olacağım. Eğer kendimi eğitmezsem çocuğa ne verebilirim ki? Dolayısıyla öncelikle ben kendimi nasıl eğitme adına, bu işi nerede ve nasıl, neyi öne alma adına, neyi sonraya geriyi bırakma adına bir şeyler elde edebilirim demek için inşallah bugün bu dersi yapacağız. Bakın geçen haftanın devamı niteliğinde hadisler söyleyelim inşallah. Ondan sonra aynı zamanda ilerleyen hadislerde de İslam'da çocuk terbiyesi konusuna girmiş olacağız. Bakın sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, hiçbir Müslüman yoktur ki buluğa ermemiş bir çocuğu ölsün de Allah bol rahmeti sebebiyle onu cennete koymaz. Yani eğer bir çocuk daha baliğ olmamış, daha hala tabiri caizse sağını solundan ayırt edebilecek bir makama, bir mevkiye, bir yaşa gelmemiş ise ve Allah da onun canını aldıysa Allah o çocuğu mutlaka cennete koyacaktır diyor sevgili Peygamberimiz. Yine Peygamberimizin başka bir hadisi diyor ki, kimin balig olmamış 3 çocuğu ölmüşse bu çocuklar onu ateşten koruyan bir kalkan olurlar. 2 çocuk da ölse aynıdır, bir çocuk da ölse aynıdır. Yani 3 tane çocuğumuz öldü, daha sağını solunu ayırt edemeyecek bir yaşta öldü. O 3 çocuğunu da Allah cennete koyacak. 2 çocuğun da ölen varsa cennete koyacak. Bir çocuğu ölen varsa onu da cennete koyacak diyor sevgili Peygamberimiz. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Allah'a yemin ederim ki bir çocuk doğup hemen ölse, annesi sabrederse eğer ve sabrını sadece Allah'tan beklerse onun karşılığı ancak cennettir. Çocuğunuz öldü. Özellikle anne sabrederse, özellikle şunu biz bilelim yani annenin sabrıyla babanın sabrı biraz daha farklıdır. Annenin ciğeri yanmıştır, babanın biraz daha hani annenin 3 ciğeri yandıysa babanın 1 ciğeri yanmıştır. Dolayısıyla eğer anne sabrederse ona da cennet vardır diyor sevgili Peygamberimiz. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukları gördüğünde, oynayan çocukları gördüğünde Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü diyerek çocuklara selam verirdi. Siz hiç çocuklara selam veren bir peygamber portresini duydunuz mu? Çocuklara selam vermek. Çocuklara selam verildiği zaman çocuklar kendisinin değerli olduğunu hissederler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara selam vererek çocukların Allah katındaki konumunu ne yapıyor? Yükseltiyor, daha da yüceltiyor ve selam veriyor. Yani düşünün, bugün bizler bile birbirimize selam vermekten tabiri caizse burun kıvırıyorken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara selam veriyor. Burası çok önemli. Yine özellikle yine bayanları ilgilendirecek bir hadis-i şerif diyor ki, düşük olarak doğan çocuk annesi ve babası cehenneme düştüğünde Allah'la mücadele eder. Bir kadının düşük bir çocuğu oldu. Anne ve baba yarın cehenneme gidecekler. O düşük olan çocuk, ilerideki hadislerle bağlaştırırsak, eğer annesi veyahut babası düşük olan çocuğuna dahi isim verirse, yarın o düşük olan çocuk Allah'la mücadeleye girecek. Diyecek ki, Ya Rabbi, annemi ve babamı cehennemden çıkarmadığın müddetçe ben cennete asla girmem. Allah da diyecek ki, ey düşük olan çocuk diyecek, al anneni ve babanı gir cennete diyecek. Hemen hadis geliyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, düşük olan çocuklara da isim koyun. Düşük olan çocuklara da isim koyun. Allah onunla mizanınızı ağırlaştırır. Zira onlar kıyamet günü gelir de şöyle derler. Düşük olan çocuk yarın mahşerde Allah'ın huzuruna çıkacakmış, şöyle diyecekmiş. Ya Rabbi diyecek. Onlar beni zayi ettiler ve bana isim vermediler. Onlar beni zayi ettiler ve bana isim vermediler. Bir çocuğun annesi ve babası üzerindeki haklarından bir tanesi nedir? İsim vermesi. Annesi babası çocuğuna isim verecek. Velev ki çocuk düşük yapmış olsa dahi. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Tirmizi'de geçen bir sonra bir hadis-i şerifi diyor ki sevgili Peygamberimiz, çocuğu ölen kimseye teselli edene cennet hırkası verilir. İçimizden birisinin veya çevremizden birisinin bir çocuğu öldüyse teselliye gittiğimizde Allah ona cennet hırkası verecekmiş. Sonra diyor ki sevgili Peygamberimiz, o çocuğu ölen kadın ne kadar sevap kazanıyorsa sabretme konusunda teselliye giden kadın da o kadar sevap kazanacak diyor. İkisi de sevapta müsavidirler. Dolayısıyla yani hiçbir şekilde Allah düşük olan çocuğa da, baliğ olmamış ve bu şekilde ölen çocuğa da bizi tabiri caizse bizim cennet vesilemiz yapmak için Rabbim tabiri caizse bahaneler üretiyor. Dolayısıyla çocuklar bizim cennetimiz. Eğer çocuklar bizim cennetimiz değilse nedir? Cehennemimizdir. Bugün inşallah size 5 tane madde söyleyeceğim. 5 tane maddenin arkasında bir Lokman Aleyhisselam'ın çocuğuna nasihatı, bir de sevgili Peygamberimizin 2 tane çocuğa nasihatı ile ilgili maddeleri sunacağım. Ondan sonra sohbetimizi bitirmeye çalışacağım. Bir anne ve baba olarak çocuklarımıza 5 şekilde örnek olmak zorundayız. 5 tane madde. Bunlardan birincisi temsiliyet. Bakın İmam Cafer-i Sadık, Hazreti Ali'nin abisi şöyle diyor. Diyor ki, dilini kullanmaksızın çocuklarınıza iyiliği çağırın. Bir insan dilini kullanmadan çocuğunu iyiliğe nasıl çağırabilir? Dilinizi kullanmadan çocuğunuzu iyiliğe çağırın diyor. Sonra diyor ki, böylece çocuklarınız sizden takva, çalışkanlık, namaz ve iyilik görsün ve size örnek edinsin. Kim söylüyor bunu? Hazreti Ali'nin abisi Cafer-i Tayyar. Öyle söylüyor. Dilinizi kullanmadan çocuklarınıza iyiliği anlatın. Ne demek istiyor? İkinci sözümüze gelelim inşallah. Bu da Hazreti Ali'nin sözü. Diyor ki Hazreti Ali, Söz dilinin sustuğu, amel dilinin söylediği hiçbir kulak tarafından kovulmaz. Ve onun ortaya çıkaracağı fayda ile hiçbir fayda asla bir olmaz. Yani hem Cafer-i Tayyar hem de Hazreti Ali bize diyor ki, eğer çocuklarınıza örnek olmak istiyorsanız dilinizle değil, oğlum şunu yap, bunu yap diyerek değil, yani sen yap çocuk sende görsün. Eğer sen yaparsan çocuk sende görürse otomatikman çocuk sendeki örnekliği alır. Her zaman şu örneği veriyoruz zaten. Kendisi sigara içen bir çocuk, bir babanın evladına, evladım, yavrum aman ha sigara içme demesi asla mümkün olmaz. Asla hiçbir şekilde etki yapmaz. Ya da bir anne ve babanın, kitap okumayan bir anne ve babanın çocuğuna oğlum kitap oku demesi asla mümkün olmaz. Kendisi kitap okumuyor çünkü. Ya da bir anne ve baba düşün, evladım ya şu laptopu bırak artık. Şu telefonu bırak artık. Şu interneti bırak artık. Aklın fikrin internette. Aklın fikrin işte televizyonda. Aklın fikrin işte laptopta değil. Çocuğunu bu şekilde ithamlar içinde sürüklemesi hiçbir şekilde etki yapmaz. Ya ne olacak? Çocuğuna bunu söylemekten ziyade ne yapacak? Önce kendisi yapmayacak. Eğer kendisi yapmasa çocuğu da ne yapacak? Babasından, anasından aynı şekilde örnek alacak. Dolayısıyla dil ile istediğimiz kadar çocuklarımıza bir şeyler söyleyelim. Çocuk her zaman ne yapar? Her zaman şu gözlerle takip eder. Dil istediği kadar tabiri caizse tesir etmeye çalışsın. Dilin söylediğini yaşantısı ne yapar? İnkar ederse sıkıntı olur. Dilin söyledikleri yaşantıyla hiçbir şekilde anne ve babanın yaşantısı ne yapacak? Ters orantıda olmayacak. Dil başka bir şey söylüyor, işte göz başka bir şey söylüyor, el kol başka bir şey söylüyor. Çocuk hangisine inansın? Çocuk evde bir anne baba görüyor, dışarıda anne baba ayrı bir anne baba görüyor. Telefonda birisiyle konuşurken farklı bir anne ve baba görüyor. Çocuk hangi anne babayı taklit edeceğini, çocuk hangi anne ve babayı örnek alacağını şaşırıyor. Şunu unutmayalım dostlar. Özellikle çocuklar müthiş bir kulak hırsızlığı yaparlar. Müthiş bir kulak hırsızlığı yaparlar. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Hani mesela çocukların aynı zamanda şöyle bir özelliği vardır. Bunu İslam alimleri söylüyor. Diyor ki özellikle çocuklar anne ve babasının sırrına vakıf olmak isterler. Acaba anne ve babam ne konuşuyor? Acaba anne ve babam anne ve babama ne diyor? Babam anneme ne diyor? Hep bu şekilde çocuk annesini ve babasının tabiri caizse konuştuklarını kulak hırsızlığı yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla diyor ki İslam alimleri, Çocuklar müthiş kulak hırsızlarıdır. Annelerinin ve babalarının sırlarına vakıf olmaya çalışırlar. Peki biz burada ne anlayacağız? Şunu anlayacağız. Çocuklarımız madem müthiş bir kulak hırsızı, madem sırları annesinin ve babasının sırlarına vakıf olmaya çalışıyor, o zaman çocuğa eğitim olarak müthiş bir örnek bizim önümüze çıkıyor. Ne demek? Nasıl olacak bu? Şöyle olacak. Bir baba, bir anne sanki çocuğuna işte sohbet anlatıyormuş gibi, Kur'an'ı anlatıyormuş gibi, namazı anlatıyormuş gibi, La ilahe illallah'ı anlatıyormuş gibi anne ve baba şöyle karşılıklı yan yana geçecekler. Koca karıya, karı kocasına anlatacak bir şeyler. Çocuğuna değil. Çocuk zaten orada dinleyecek. Siz bakmayın, çocuklar orada o esnada oyuncaklarla oynarken bile aynı zamanda kulakları annesinde ve babasındadır. Kulakları annesinde ve babasında. Dolayısıyla anne ve baba ne konuşursa çocuk da aynısını konuşur. Bakıyorsun işte daha 2 yaşında, 1 yaşındaki çocuğun ağzından bir şeyler çıkıyor. İşte argo kelimeler çıkıyor. Nereden öğreniyor? Ya anasından ya babasından öğreniyor. Nereden öğrenecek? Evinde öğreniyor yani. Sen evinde çocuklarına karşı ya da anana karşı ya da hanımına karşı ya da kendi annene babana karşı nasıl davranırsan senin çocukların aynı şekilde davranır. Bakın size bir örnek anlatayım. Kendimizi düzeltmeyle ilgili babanın bir tanesi çarşamba günü diyor ki oğlum diyor söz hafta sonu pazar günü seni izne götüreceğim. Seni gezmeye götüreceğim. Sen hem kendime izin vereceğim tabiri caizse hem sana izin vereceğim. Sen de yorgun argın haftanın 5 günü okula gidiyorsun. Hafta sonu söz seni falanca yerlere gideceğim, parka götüreceğim falan. Çocuk çarşambadan pazara kadar pazarı tabiri caizse iple çekiyor. Ama pazar oluyor. Baba vermiş olduğu sözü unutmuş. Şöyle gazeteleri almış, şöyle sırtını tabiri caizse şöyle bir koltuğa yaslamış. Bir elinde kumanda. Kumanda olmasa olmuyor biliyorsunuz. Bir elde kumanda, bir elde çay, bir elde gazete. Aynı şekilde ne yapıyor? Hani vakit geçirmeye çalışıyor. Hafta içi yorgunluğunu bu şekilde pazar günü atlatmaya çalışıyor. Çocuk üzerine giymiş, sevinçli. Babasının yanına gidiyor. Diyor ki babacığım hadi kalk gidiyoruz. Baba diyor ki nereye gidiyorsun yavrum? Baba hani sen çarşamba günü bana söz vermiştin. Beni hafta sonu işte bugün beni gezdirmeye götürecektin. Babası içinden şunu geçiriyor. Çattık. Keşke söz vermeseydik. Nereden ben söz verdim diyor. Sonra diyor ki ne yapsam da ben bu çocuğu ikna edebilsem. Şöyle gazete küpürlerini görüyor. Şöyle gazetenin bir tarafında bir dünya haritası var.
Bir dünya haritası var. Şöyle gazeteyi şöyle komple hepsini yırtıyor. Ufak ufak. Hepsini komple yırtıyor. Yırttıktan sonra çocuğuna diyor ki al çok evladım diyor. Eğer şu diyor sen bu dünya haritasını, yırtmış olduğum dünya haritasını eski haline getirirsen, yapıştırırsan, eski haline getirirsen söz diyor seni götüreceğim. Tamam diyor babacığım. Çocuk hemen büyük bir heyecanla alıyor işte yırtılmış kağıtları. Öbür tarafa kendi odasına gidiyor. Ondan sonra babası içinden şunu geçiriyor. En iyi coğrafya öğretmenleri olsa asla bu dünya haritasını bir araya getiremez. Ama 5 dakika sonra çocuk sevinçli bir şekilde geliyor. Diyor ki babacığım hadi kalk gidiyoruz. Ne yaptın oğlum, yaptın mı? Yaptım diyor. Nasıl yaptın? Diyor ki babacığım vermiş olduğum dünya haritasının arkasında şöyle bir insan resmi vardı diyor. İnsanı düzelttiğin zaman dünya kendiliğinden düzeliyor. Neymiş? İnsan düzeldiğinde dünya kendiliğinden düzeliyor. Çocuk ne kadar güzel bir ders veriyor değil mi? İnsan düzeldiğinde dünya düzeliyor. Anne düzeldiğinde evlat düzeliyor. Baba düzeldiğinde evlat düzeliyor. Anne ve baba düzeldiğinde çok güzel bir aile çıkıyor. Dolayısıyla öncelikle biz temsiliyet adına kendimizi iyi bir eğitmek zorundayız. İyi örnek olmak zorundayız.